Günlük hayatta karşılaşabilecek olaylardan hangileri kılcallığın bir sonucudur? Bakın ilginç durumlar verilmiş gençler. Mum yanarken ortasında bulunan ipte erimiş mumun yükselmesi. Zaten siz ortadaki ipi yakıyorsunuz arkadaşlar. İp denilen şey aslında hemen yatar, yanar ve biter. Ee, peki bu sürekli olarak nasıl yanıyor? Aslında yanan şey oradaki ip değil. İp boyunca yükselen arkadaşlar mum içindeki mum maddesinden oluşan parafin. Yukarıya doğru eridiği zaman ip boyunca yükseliyor kılcallık nedeniyle ve sürekli olarak orada bir yanma olayı gerçekleşiyor. Yani birincisi kılcallıkla ilgili. Sapları kesildikten sonra saplarından mürekkebe batırılan çiçeklerin yapraklarının renk değiştirmesi. Evet, bu da arkadaşlar yapılan bir şey. Yani siz herhangi bir çiçeği mesela e, mürekkepli suya koyduğunuz zaman, sapından keserek oraya koyduğunuz zaman bir süre sonra o çiçeğin renginin mürekkebin rengine doğru değiştiğini görürsünüz. E, bu neyi gösteriyor bize? Oradaki suyu kılcallık nedeniyle çiçek kendi üzerine çekiyor. Biliyorsunuz bitkiler topraktaki suyu kendi üzerine çekerken kılcallığı kullanırlar. Adezyon, kohezyon kuvvetlerini kullanarak yaparlar. Bu da onlardan bir tanesidir. Bina içerisinde tesisattan sızan suyun beton içerisindeki boşluklarda yayılarak binaya zarar vermesi. Yine arkadaşlar bu karşılaşabilecek bir durum. Özellikle bir herhangi bir yerde sızıntı olduğu zaman e, bina içerisinde arkadaşlar o beton arasındaki boşluklardan su sızarak ne yapıyor? Geniş bir alana dağılabiliyor. İşte orada da yine e, kılcallık etkisiyle arkadaşlar su mesela normalde yer çekimi var. Aşağıya doğru inmesi gerekirken daha yukarılara doğru ıslatabiliyor. Yukarıya doğru çıkabiliyor. İşte bu da yine kılcallığın bir sonucudur. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği bir, iki ve üçtür.